Koyuna bak, koyuna da bak, Yosman'ın boyuna da bak, güzelin boyuna. Cazibemin saçları tiri tirinam dolanıyor boynuna. Tiri tirinam hop tiri tiri tim tiri tirinam tiri tirinam hop tiri tiri tim tiri tirinam tiri tirinam. Oh be bebeğim.
Heh.
Ha, nasıl oldum?
Çok yaxşı, çok yaraşıklı olmuşsun.
Ah, yaraşıklıyım. Hadi bakalım ben kaçtım o zaman.
Sana hayırlı işler.
Öpüyorum. Hayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni şakamı da yaptıktan sonra görüşürüz. Hadi eyvallah.
Aa, dur, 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 dur. Ay az kaldı ki yadımdan çıksın.
Ne oldu? Yağdını yerim. Ne oldu? Aa, o ne?
Nikah yüzüklerimizdi. Böyle dünen akşam doğrucu er avrat olduğumuz için böyle artık takabilirik, elə değil.
Ha, tabii. Güzel, güzel olur. Güzel. Sen tak, ben sana mani olmayayım da ben şimdi böyle aksesuar maksesuar böyle ne bileyim, bilmiyorum yani.
Sen takmak istemirsen?
Ben takarım, ben takmak istememekten değil. Ben takarım da yani ne bileyim böyle burada şimdi böyle metal falan hani tarzım.
Başa düştüm Kemal, başa düştüm. Böyle diğer arvatlar senin evli bir erkek olduğunu başa düşsünler istemirsen, he?
Aşkım ne alakası var? Nereden çıkartıyorsun bunu şimdi ya?
Yo, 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 ben çıkartacağımı çıkartmışam. Onsuz da Mekbile bacı beni böyle ikaz elədiydi. Hulusi Kinyas'ta böyle alerjiyam var deyip takmamış üzüğü.
Ah be benim güzelim be. Ah be benim plazenta kokulu karım ya. Bir otur Allah aşkına. Gel bir sakinleş. Şimdi sen nereden böyle Kinyas'a, Hulusi'ye bağladın ya? Ne alakası var? Onların evlilikleri, nikahları bile sahteymiş be aşkım.
Bu da gösterir ki böyle senin böyle bakış açından bizim evliliğimizde sahtedir, takmak istemirsen.
Olur mu hayatım? Ne demek takmak istemiyorsun ya? Ben senin var ya adını böyle kalpler içinde dağlara lazerle yazdırırım ya.
Kemal, ben lazerle böyle ismimi yazmanı istemiyorum. Ben böyle erimin yüzüğü parmağına takmasını isterim. Böyle bir saniye bile hiçbir şekilde böyle çıkartmasını istemiyorum. Yüzüğünü takmasını isterim.
Şu sinirlenmek bile sana nasıl yakışıyor kurban olduğum. Ver, ver takayım. Bunu büyütür, ver. Ver ya, ver. İş mi yani ya? Ah, hangisi benim? Şu mu? Ah. Takıyorum. Biraz büyük mü geldi ne? Seneye de takarım. Olsun. Her sene takarım. Oldu mu? Gönlün oldu mu? Bak takıyorum ha.
Ha ama hiçbir vakit çıkartmayacaksın.
Kalbimi sökerim, bunu buradan sökemem. Asla çıkartmam. Saruman var ya Saruman. Saruman bile bu yüzüğü benim elimden alamaz. Kıymetliymiş. Oh, tek gözünü gördüm. Kıpkırmızı dağların tepesinde. Filmden anlatmaya çalıştım yani. Asla çıkartmam. Asla.
Merhaba Makbule Hanım.
Ziver Beyciğim.
Makbule Hanımcığım.
Ay nerelerdesiniz kuzum?
Yok yok, ne oluyor ne kuzum muzum ya, kuzum ne ya?
Yok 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 Hulusi babacığım, yani baştan ben de öyle zannettiydim. Yani böyle kuzum deyince insan direkt böyle kuzum aşkım falan değil öyle değil. Kuzu bildi kuzu.
Kes Ziver Bey, kes.
Ay kaç gündür eve gelmiyorsunuz efendim. Yani siz hiç düşünmez misiniz? Evde bir eşiniz var, bir çocuğunuz var.
Haklısınız, haklısınız Makbule Hanımcığım, haklısınız. Ama şirkette o kadar çok iş var ki bildiğiniz gibi değil ya.
Aa, yani Kemal Bey de sizin şirkette çalışmıyor mu efendim? Ama bakıyorum da her gün ailesiyle, her gün ailesinin yanında.
Makbule Hanım durum şu tabii. Ziver Bey haklı yani şirkette ona o kadar önemli bir iş verdim ki. <laughs>
Anladım ben. Anladım zaten sizin bu uydurmasyon işlerinizi. Adam sırf eve gelemesin diye yapıyorsunuz değil mi?
Hulusi babacığım doğru mu söylüyor?
Ziver Bey sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma.
Affedersiniz Hulusi babacığım.
Babasıyım, babasıyım.
Seyif, Seyif, oğlum, oğlum. Çok güzel evlat kokuyor vallahi billahi ya canım benim. Ne yapıyorsun Şerif?
Ah Ziver Bey, ah! Görüyorsunuz oğlunuz size ne kadar da düşkün.
Ben de ona çok düşkünüm. Oh, oh, vallahi billahi oğul kokuyor ya, oğul kokuyor ya.
Ya şu trajediyi bırakın da. Makbule Hanım şuna bir iki gömlek verin de bir şirkete geri dönelim.
Aa, ne diyorsunuz Allah aşkına siz? Adam kaç gündür zaten şirkette yatıp kalkıyor.
İşte o yüzden kokmaya başladı zaten. Her taraf kokuyor. Şuna bir iki çamaşır ver de gidelim.
O zaman ben taktım gidiyorum. Karımsın ya.
Eri misin?
Oh, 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 oh bebeğim benim.
Kemal kulağım çınlayıptı.
Hadi kaç. Seviyorum seni ha.
Ben de seni.
Duyamadım ki bir daha söyle.
Ben de seni sevirem.
Kurbanın oldum. Hadi hadi.
Deli.
Çıkmaz, asla çıkmaz.
Ziver Bey, isterseniz siz bir duşa girin.
Ha doğru Ziver Bey, hadi sen git bir duş al. Ben burada Makbule Hanım'ın yanındayım, bir tehlike yok demektir. Git bir duş al hadi, hadi.
Allah, hemen dışarı geleyim ben Seyirci. Sen de burada otur, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
Yani Makbule Hanım demin şey yaptınız ya böyle şeref, hani baba, sevgi, şefkat şey.
Evet, babasını çok seviyor. <laughs> Yani babası da onu tabii ki doğal olarak.
Evet, ben babamı çok seviyorum.
Şerefciğim hani beni de çok sevmiştin. Hani şirkete gelmiştin ya, orada oynamıştık seninle, ben at olmuştum. Sen deh deh demiştin.
Babasıyla çocuğun ilişkisi farklı oluyor Hulusi amca.
Aa, haklısın Şerefciğim yani babanın çok işi var. İstersen bundan sonra seni okula ben götüreyim ha.
Ha, ben babamla gitmek istiyorum.
Ama benim koskoca bir arabam var, şoförüm var. Yani.
O zaman siz şoförle takılırsınız, ben de babamla. Böyle de kimse yalnız kalmış olmaz.
Bak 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 kerataya nasıl ezdi geçti gördün mü? Tıpkı anası.
Efendim?
Şey diyorum Makbule, yani ben Şeref'le bundan sonra nasıl daha fazla vakit geçirebilirim onu düşünüyordum.
Demek onu düşünüyorsun. Yani aslında düşünüyorum da bu konuda çok da gaddar olmamak lazım.
Doğru, sen de biraz yardımcı olmak bu ne?
Ha, peki o zaman. Yarın Şeref'in yüzme dersi var.
Ben yüzme bilmem ki.
Boğul da kurtulalım senden Kinyas. Ben onu mu diyorum?
Ne diyorsun peki?
Çocuğun yarın yüzme dersi var diyorum. Yüzme dersinden sen al Şeref'i. Bakalım biraz babalık yeteneğin var mı? Onu da görmüş oluruz.
Tamam, tamam. Yarın Şeref'i